Güzel olmuş, güzel lapa. Şurada bir koytak bulduk. Aracık. Oraya kıstırmaya çalışıyoruz balığı. Çok güzel yavrum. Güzel balıklar aldıydık. Ama telefon kapanmış. Çekim yapamadık. Devam diyoruz. Geniş açıdan.
Selam hobidaşlar. Sevgili takipçilerimiz arkadaşlar. Yeni bir videodan merhaba diyoruz. Birkaç gündür balık arıyoruz, bulamıyoruz. İki gün önce gelmiştim meraya. Güzel balıklar aldık. Kefal, sarpa, sargoz. Ama birçok yer gezmemize rağmen maalesef balığı bulamadık. Aslında su istediğimiz su değil. Ee, berrak bir su. Bulanık değil, dalga yok. Ama ne hikmetse kefaller gözüküyor yine. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok iri olmasa da porsiyonluk kefallerimiz gözüküyor mevcut. Arkadaşlar, bugün Marmaris'te son günümüz. Bu akşam Dalaman'a geçiyoruz. Birkaç gün yine av yok demektir bu da. Yani oralarda da çok istediğim avı yaptığım söylenemez. Bakalım. Nasibimizi tekrar arayacağız. İnşallah güzel bir video olacak diye düşünüyoruz. Umut ediyoruz. İşte attığım ekmeğe bakın nasıl geldi kefaller gözüküyor. Ürkek yalnız hayvanlar. Biraz alışması lazım. Yemleyeceğiz biraz daha. Ee, şimdiden bize rastgele diyoruz. Size keyifli seyirler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız diyoruz. Bakalım ilk, ilk atışımızı yapıyoruz. Üçüncü atışta balığımız geldi. Çok güzel bir lapa. Kopez olmuş, kopez. Evet sevgili dostlar, bugünkü avımızı burada sonlandırıyoruz. En son videomuzu da yine burada çekmiştik. Artık bugün Marmaris'teki son günümüz. Birazdan Dalaman'a gideceğiz. Oralarda pek video çekme şansımız olmuyor. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, bugünkü avımız bu kadar. Şöyle gösterelim. üç, beş, altı kefal, üç, altı tane kopez. Yani bizim buralarda lapa deriz. Bir tane sarpa. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız diyoruz. <clears throat> Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla. Bay bay.